Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok önemli break ve exit komutları var. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bir hemen açalım. Şöyle yazalım. Ders 12 diyelim. Break ve exit diyelim. Bunları bir açalım. Exit çok kullanılmıyor da tabii break de çok aşırı kullanılmıyor ama yine de kullanım alanları var. Karşınıza çıkabilir. Siz de kullanma gereksinimi duyabilirsiniz bazı algoritmaların üstesinden gelmek için. Öncelikle şöyle yapalım. Ben bir for'la dönüyordum ya. Bir for'la döneyim. Hazır alıştırma olsun. Int i eşittir sıfırdan başlasın. Sıfırdan 10'a kadar geçsin. Artarak gitsin. İçeride de cout. Nasıl bir cout yazdım ya? Ha? Tamam şöyle. Evet. Sonrasında böyle yapıyorum. Bunu bir çalıştıralım. Ders 12. Evet, şu an çalıştı. Şimdi ben diyorum ki kardeşim sen if diyorum i eşit eşit 5 olduğunda diyorum. Kırlangıç açtım. If'i kullanıyorum. Break diyorum. Break bu işleri diyorum. Şimdi normalde 0'dan 10'a kadar dönmesi gerekiyor. Ben 5'te break attığımda for'u kırıp çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyor. Sadece for'u kırıyor. Bir üst kırlangıcı kırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 olduğunda <clears throat> kırdı ve devamını yazmadı. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz break'la arkadaşlar. Tabii ki de ben şimdi exit komutunu da göstereceğim. Şimdi break kırdıktan sonra devam. Bunu yazacak mı arkadaşlar? Bunu bir düşünün. Break'ı kırdıktan sonra programı mı kapatacak yoksa kırlangıçtan sonra mı devam edecek? Dediğim gibi kırlangıçtan sonra devam edecek. Gördük mü arkadaşlar? Güzel. Peki exit komutumuz. Tabii exit'i kullanmak için bir şeyler isteyecek bizden. Bunu direkt kullandırtmayacak büyük ihtimal. Ha, process, process, h onları eklememiz lazım. Şimdi ilk kütüphanelerimizi eklemiş oluyoruz. Process h ekle diyor. Process h'ı ekledik. Stdlib h'ı da ekle diyor. Hadi bunu da ekleyelim. Evet, çalıştırıyoruz. Exit'ta yine hata veriyor. Şunu şöyle mi yazacak acaba? Bakalım. Evet, bir hata veriyor. Hemen çözelim bunu. Evet arkadaşlar, bir değer istiyormuş. Hemen onu verdik. Exit dedik. Sadece şu yeterliymiş, diğerine de gerek yok. Hani sizin kafanız karışmasın diye çıkardım. Şurada return 0 diyor ya arkadaşlar. Bakın şimdi exit 3 dedim. Şimdi bakın return value 3 yapmış. Bu burada bildiğiniz return 3 der gibi fırlatıyor. Aslında siz burada programı durdurmak istiyorsanız return 3 de diyebilirsiniz. Aslında böyle bir kullanım şekli de var. Yani exit gibi bir şey aslında ama her zaman bu kullanım zor olabilir diye exit diye bir şey yapmışlar. Şimdi i5 olduktan sonra exit attığında devamı yazmıyor arkadaşlar. Onu fark ettiniz mi? Yani break gibi değil. Direkt programı kapatıyor. Altta ne var ne yok onu ilgilendirmiyor. Direkt bitiyor arkadaşlar. O yüzden de exit da önemli. Yani programı kapatmak istediğinizde, bir şeyler istediğinizde exit'te kullanabilirsiniz. Exit break de böyle kullanımlar gerekecek. Gerektikçe kullanırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.